Bir insan kendi rızasıyla köle olmayı kabul eder mi? Bedenine bir başkasının adının baş harflerini kızgın demirle kazıtırken buna gelişim diyebilir mi sizce? Ve tüm bunlar olurken dışarıdan bakıldığında başarılı, zengin ve modern bir iş kadını gibi görünmeye devam edebilir mi? Takvim yaprakları iki bin on yediyi gösteriyor. New York, Albany. Lüks bir evin loş ışıklı odasında bir grup kadın çıplak bir şekilde yere uzanmış durumda. Korkuyorlar, titriyorlar ama kaçmıyorlar. Çünkü onlara yaşayacakları acının bir fedakarlık olduğu öğretildi. Odanın ortasında bir sedye var ve ellerinde et dağlamak için kullanılan cerrahi bir kalem tutan başka kadınlar. Havada yanık et kokusu var. Çığlıklar duvarların arasında boğuluyor. Bu bir ortaçağ işkencehanesi değil. Burası bin dokuz yüz doksan sekizden beri faaliyet gösteren Hollywood yıldızlarının, milyarder mirasçıların ve hatta devlet başkanı çocuklarının üye olduğu saygın bir kişisel gelişim şirketi. Adı N X I V M. Kurucusu kendine Vanguard yani öncü diyen, uzun saçlı, gözlüklü, yumuşak sesli bir adam. Keith Raniere. Takipçilerine göre o, yaşayan en zeki insan, bir dahi, bir kurtarıcı. Ama F B I dosyalarına göre o, kadınları şantajla esir alan, onları aç bırakan ve birer mal gibi damgalayan bir suç makinesi. Bu dosya sadece bir dolandırıcılık hikayesi değil. Bu dosya, zekanın kötüye kullanıldığında ne kadar tehlikeli bir silaha dönüşebileceğinin kanıtı. Milyonlarca dolar, kayıp hayatlar ve bir insanın tanrı kompleksi. Hoş geldiniz. Burası Kapalı Dosya ve ben Ahmet. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Ve bu seriyi ve diğer videoları kaçırmak istemiyorsanız abone olun. Teşekkürler. Şimdi bu seride insan zihninin nasıl ele geçirildiğini izleyeceksiniz. Üç videodan oluşan yeni serimi umarım seversiniz. Şimdi bu dosyanın üzerindeki tozu birlikte üfleyeceğiz ve altından çıkanlar sizi rahatsız edebilir. Dosyayı en başından mitlerin ve gerçeklerin savaştığı o ilk yıllardan açalım. Keith Allen Raniere, bin dokuz yüz altmış yılında New York'un Brooklyn bölgesinde doğdu. Hikayesini anlatmaya başladığında her zaman aynı yalanla başlardı. Ben bir dahiyim, derdi.
Bir I Q testinde iki yüz kırk puan aldığını ve bunun milyonda bir görülen bir zeka seviyesi olduğunu iddia ederdi. on iki yaşında üniversite düzeyinde matematik bildiğini, on dokuz yaşında piyano konçertoları bestelediğini anlatırdı. Müritleri buna inandı. Neden? Çünkü inanmak istiyorlardı. Karşılarında insanüstü bir varlık görmek istiyorlardı. Ama gerçekler mahkeme kayıtlarına girdiğinde çok daha sıkıcı ve acımasızdı. Raniere bin dokuz yüz seksen ikide Rensselaer Polytechnic Institute'den mezun olduğunda not ortalaması sadece iki nokta yirmi altı idi. Yani vasatın da altındaydı. O bir dahi değildi. O sadece dahi rolü oynamayı çok iyi bilen bir narsistti. Kariyerine doksanların başında tipik bir Amerikan rüyası avcısı olarak başladı. Consumers Buyline adında bir şirket kurdu. Vaat basitti. İndirimli ürünler, kolay zenginlik. Ama sistem klasik bir piramit şemasıydı. Yeni üye getir, komisyon al. Üye getiremezsen batarsın. bin dokuz yüz doksan dörtte resmi makamlar kapısına kilit vurduğunda Raniere binlerce insanı mağdur etmişti bile. Ama o durmadı. Çünkü onun sattığı asıl ürün indirimli deterjanlar değildi. O, umut satıyordu. Ve bu piyasada alıcı her zaman vardı. bin dokuz yüz doksan yedi yılı onun için bir dönüm noktası oldu. Nancy Salzman'la tanıştı. Nancy yetenekli bir hipnoterapistti. İnsan zihnini, korkularını ve travmalarını nasıl yöneteceğini biliyordu. Raniere'nin manipülatif zekası, Nancy'nin teknik bilgisiyle birleşti. Ve ortaya, sonraki yirmi yıl boyunca binlerce insanın hayatını karartacak olan o yapı çıktı. N X I V M. bin dokuz yüz doksan sekiz, Albany, New York. Şirketin vitrini pırıl pırıldı. Executive Success Programs, yani yönetici başarı programları. Dışarıdan bakıldığında burası hırslı iş insanlarının, kariyer basamaklarını tırmanmak isteyen gençlerin ve hayatında anlam arayanların gittiği bir eğitim merkeziydi. Sloganları etkileyiciydi. İnsan potansiyelini artırmak. İçeride Scientology öğretileri, Ayn Rand'ın bencil felsefesi ve nörodilbilimsel programlama tekniklerinin tuhaf bir karışımı uygulanıyordu. Üyeler günlerce süren yoğun seminerlere katılıyorlardı. Bu seminerlerde onlara korkularından arınmaları gerektiği söyleniyordu. Ama aslında yapılan şey onların eleştirel düşünme yetilerini kırmaktı.
Raniere kendine Vanguard, yani öncü unvanını verdi. Nancy Salzman ise Prefect, yani vali oldu. Hiyerarşi çok katıydı. Üyeler Raniere odaya girdiğinde ayağa kalkmak, ona saygı duruşunda bulunmak zorundaydı. Boyunlarına taktıkları farklı renklerdeki eşarplar, örgüt içindeki rütbelerini gösteriyordu. Tıpkı bir dövüş sanatları kursu gibi ya da bir ordu gibi. Sistem piramit mantığıyla işliyordu. Daha üst seviyeye çıkmak için daha fazla kurs almanız, yani binlerce dolar ödemeniz gerekiyordu. Ve daha da önemlisi, yeni üyeler getirmeniz gerekiyordu. Bu yapı zamanla uluslararası bir ağa dönüştü. Kanada, Meksika, Amerika Birleşik Devletleri. on altı binden fazla insan bu tezgahtan geçti. Ama N X I V M'i diğerlerinden ayıran şey, çektiği profildi. Sıradan insanlar değil, nüfuzlu isimler ağa takılıyordu. Seagram İçki İmparatorluğu'nun mirasçıları, Claire ve Sarah Bronfman kardeşler. Örgüte milyonlarca dolar akıttılar. Özel jetlerini Raniere'nin emrine verdiler. Ve Hollywood. Smallville dizisinin sevilen yıldızı Allison Mack. Onun katılımı örgüte hem bir ışıltı hem de meşruiyet kazandırdı. Genç hayranlar, Allison Mack'in olduğu bir yerde kötülük olabileceğine ihtimal vermiyordu. Oysa Allison Mack ileride bu hikayenin en karanlık figürlerinden biri olacaktı. Yıllar geçti. Dışarıdan bakıldığında her şey yolundaydı. Ama iki bin on beş yılına gelindiğinde Raniere için hayranlık ve para artık yeterli gelmemeye başladı. O daha fazlasını istiyordu. Mutlak itaat, mutlak sahiplik ve zihnindeki o sapkın planı devreye soktu. Bir kadın neden kendi çıplak fotoğraflarını, ailesinin en karanlık sırlarını veya banka hesaplarının şifrelerini bir başkasına verir? Buna güven mi denir? Yoksa bu dönüşü olmayan bir yola girmenin bileti midir? Raniere kurduğu yeni sistemde giriş ücretini para olarak değil, şantaj malzemesi olarak belirledi ve buna teminat adını verdi. iki bin on beş yılı. N X I V M içinde çok gizli, sadece kadınlardan oluşan bir alt grup kuruldu. Adı D O S. Latince Dominus Obsequious Sororium. Anlamı, itaatkar kadın yoldaşların efendisi. Bu isim bile içerideki zihniyeti özetlemeye yetiyordu. Bu gruba girmek davetiyeyleydi. Allison Mack gibi üst düzey kadınlar, örgüte yeni katılan genç kadınları gözlerine kestiriyorlardı. Onlara, kadınları güçlendirecek, iradeyi çelikleştirecek gizli bir kardeşlikten bahsediyorlardı. Ama tek bir şart vardı.
Gruba girmeden önce teminat vermek zorundaydınız. Bu geri dönüşü olmayan bir sözleşmeydi. Kadınlar çıplak fotoğraflarını, itiraf ettikleri suçları, ailelerini mahvedebilecek sırları teslim ediyorlardı. Eğer gruptan ayrılırlarsa, eğer konuşurlarsa bu teminatlar ifşa edilecekti. Korku sadakatin temeliydi. Yapı bir efendi ve köle piramidiydi. En tepede büyük efendi olarak tek erkek Keith Raniere vardı. Onun hemen altında Allison Mack gibi ilk çember köleleri yer alıyordu. Bu kadınlar aynı zamanda birer efendiydi. Her birinin kendine ait altı kölesi vardı. O kölelerin de kendi köleleri olacaktı. Böylece Raniere hiçbir kadına doğrudan emir vermeden hepsini kontrol edebiliyordu. İçerideki hayat bir kabustan farksızdı. Köleler efendilerine yedi yirmi dört hizmet etmek zorundaydı. Gecenin üçünde gelen bir mesajla uyanıp "Hazırım efendim" diye cevap vermeleri gerekiyordu. Raniere'nin takıntılarından biri kadınların beden ağırlığıydı. Ona göre aydınlanmış bir kadın zayıf olmalıydı. Aşırı zayıf. DOS üyeleri günde sadece beş yüz ila sekiz yüz kaloriyle yaşamaya zorlanıyordu. Uykusuz bırakılıyorlardı. Sürekli bir yorgunluk ve açlık hali dirençlerini kırıyordu. Zihinleri bulanıklaşıyor, Raniere'nin sözlerini ilahi bir emir gibi algılamaya başlıyorlardı. Ama tüm bunlar işin sadece psikolojik boyutuydu. Raniere mülkiyetini fiziksel olarak da belgelemek istiyordu. Bir çiftçinin hayvanlarını damgalaması gibi. Ve o korkunç ritüel işte böyle doğdu. Bir insan derisinin yanarken çıkardığı sesi hayal edebilir misiniz? Ya da o koku burnunuza geldiğinde size bunun sevgi olduğunu söyleyen birine inanabilir misiniz? DOS üyeleri yeri için bu bir seçim değildi. Bu sadakatin son sınavıydı. Ve o sınav bir sedyenin üzerinde canlı canlı eti yakarak veriliyordu. Albany'deki o evler. Yeni üyeler inisiyasyon töreni adı altında toplanıyordu. Ne olacağını bilmiyorlardı. Sadece bunun onları daha güçlü kılacak bir adım olduğuna inandırılmışlardı. Odaya girdiklerinde gerçeği görüyorlardı. Kadınlardan tamamen soyunmaları isteniyordu. Sonra bir masaj masasına ya da yere yatırılıyorlardı. Dört kişi kadının kollarını ve bacaklarını sıkıca tutuyordu. Kaçamasın, kıpırdayamasın diye. "Lütfen beni tutun" demeleri isteniyordu. Sanki bu işkenceyi kendileri istiyormuş gibi.
Ve sonra Doktor Daniel Roberts elindeki dağlama kalemiyle yaklaşıyordu. Bu alet normalde cerrahi işlemlerde dokuları yakmak için kullanılırdı. Kalemi kadının kasık bölgesine, kalçasının hemen üzerine bastırıyordu. Deri cızırdayarak yanıyor, duman yükseliyordu. İşlem yaklaşık otuz dakika sürüyordu. otuz dakika boyunca acı içinde kıvranan bir kadın ve başında bekleyen diğerleri. Ortaya çıkan sembol ilk bakışta geometrik bir şekil gibi duruyordu. Ama dikkatli bakıldığında o çizgilerin içinde gizli harfler vardı. K ve R, Keith Raniere ve A ve M, Allison Mack. Bu kadınlar hayatlarının sonuna kadar bedenlerinde bu adamın imzasını taşıyacaklardı. Onlar artık birer birey değil, Keith Raniere'nin malıydı. Raniere bu ritüeller sırasında orada olmazdı. Ama her şey kameraya kaydedilip ona izletilirdi. Avukatları daha sonra kadınların buna rızası olduğunu savunacaktı. Gönüllü olduklarını söyleyeceklerdi. Ama elinizde tüm hayatınızı mahvedecek şantaj kasetleri olan bir örgüte ne kadar hayır diyebilirsiniz? İrade, o teminatlar verildiği an teslim edilmişti. Bu karanlık düzen sonsuza kadar süremezdi. Çatlaklar içeriden gelmeye başladı. Bazı kadınlar kaçmayı başardı. Bazıları ailelerine haber verdi. Ve Ekim iki bin on yedi. New York Times gazetesi o bombayı patlattı. Tarikatın içinde kadınlar markalanıyor. Bu manşet N X I V'nin sonunun başlangıcıydı. Haber yayınlandığında dünya şoka girdi. Bir kişisel gelişim grubunda bunların yaşandığına kimse inanamıyordu. F B I soruşturmayı derinleştirdi. Tanıklar konuştukça dosya kabardı. Raniere tehlikeyi sezmişti. En sadık kölelerini ve zengin destekçilerini alıp Meksika'ya kaçtı. Puerto Vallarta'da lüks bir villada saklanmaya başladı. Hala orada sürgündeki bir kral gibi yaşamaya, kadınları manipüle etmeye devam ediyordu. Ama Mart iki bin on sekiz, Meksika polisi ve F B I ortak bir operasyon düzenledi. O lüks villanın kapıları kırıldı. Kendine öncü diyen, I Q'suyla övünen, binlerce kadının efendisi olduğunu sanan adam bir dolabın içinde titrerken bulundu. Sınır dışı edildi. Teksas'a getirildiğinde artık bir Vanguard değil, sadece bir federal tutukluydu. Ardından diğerleri geldi. Allison Mack tutuklandı. Nancy Salzman, kızı Lauren Salzman, Claire Bronfman. Hepsi o yıkılmaz sanılan imparatorluğun tuğlaları gibi tek tek düştü. Mahkeme salonları bazen adaletin tecelli ettiği yerlerdir. Ama bazen de insan ruhunun ne kadar karanlık olabileceğinin sergilendiği bir tiyatro sahnesine dönüşürler.
Raniere'nin duruşması işte böyle bir sahneydi. Kurbanlar kürsüye çıktığında sadece kendi hikayelerini değil, manipülasyonun anatomisini anlattılar. Peki bu dahi kendini nasıl savundu? iki bin on dokuzun Mayıs ayında Brooklyn Federal Mahkemesi'nde tarihi bir dava başladı. Raniere yedi ayrı federal suçtan yargılanıyordu. Seks ticareti, komplo, zorla çalıştırma, şantaj. Duruşmalar altı hafta kadar sürdü. Eski üyeler o dağlama odalarını, açlık diyetlerini, Raniere'nin sapkın isteklerini bir bir anlattılar. Savcılar onun kadınları avladığını ve zihinlerini yeniden programladığını kanıtladılar. Savunma tarafı çaresizdi. Bunlar yetişkin insanların tercihleri, dediler. Rızaları vardı, dediler. Ama jüri bu yalanları yutmadı. Haziran iki bin on dokuzda Keith Raniere tüm suçlamalardan suçlu bulundu. Ve o büyük gün, yirmi yedi Ekim iki bin yirmi, karar duruşması. Hakim Raniere'ye baktı. Onun hiçbir pişmanlık belirtisi göstermediğini, hala kendini bir kurban gibi sunduğunu gördü ve kalemi kırdı. yüz yirmi yıl hapis cezası. Ayrıca bir nokta yetmiş beş milyon dolar para cezası ve mağdurlara ödenmek üzere üç nokta kırk altı milyon dolar tazminat. Raniere altmış yaşındaydı. Bu ceza onun hapishaneden asla ama asla canlı çıkamayacağı anlamına geliyordu. Öncü artık dört duvar arasında kendi yalanlarıyla baş başa kalacaktı. Diğerleri de bedel ödedi. Allison Mack suçunu kabul etti. Savcılıkla işbirliği yaptı ve üç yıl hapis yattı. Clare Bronfman tarikatı finanse ettiği için yaklaşık yedi yıl ceza aldı. Nancy Salzman üç buçuk yıl. İmparatorluk çökmüştü. Bugün N X I V M tarihin tozlu raflarında bir ibret vesikası olarak duruyor. Ama bu dosya bize sadece bir suç örgütünü anlatmıyor. Bize insanın aidiyet arayışının, anlam arayışının nasıl istismar edilebileceğini gösteriyor. Keith Raniere bir dahi değildi. Ama bir konuda uzman olduğu kesindi. İnsanların boşluklarını bulmak. Kendini yetersiz hissedenleri, daha iyi bir hayat arayanları, sevilmek isteyenleri buldu. Ve o boşlukları kendi zehriyle doldurdu. Bu dosya bize şunu öğretiyor. Eğer biri size tüm cevapları bildiğini söylüyorsa, eğer biri sizden gelişmeniz için acı çekmenizi istiyorsa, Ve eğer biri sadakatinizi sırlarınızla satın almaya çalışıyorsa, orada bir kurtarıcı değil, bir cellat vardır. Zeka vicdanla birleşmediğinde sadece daha karmaşık bir kötülük üretir. Raniere'nin iki yüz kırk olduğu iddia edilen I Q'su onu iyi bir insan yapmadı. Sadece daha tehlikeli bir canavar yaptı. Ben Ahmet. Bu kapalı dosyaydı. Bir sonraki mühre kadar ışıklarınızı açık, bir gözlerinizi dört açın. Ve bu yeni başlamış olduğum seri hakkında yorumlarınızı bekliyorum.